Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Maraşlı dizisinin 25. bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Maraşlı'nın hakiki kimliği ortaya çıkıyor. Mehmet İnce olduğu biliniyor. Dizi çok heyecanlı geçeceğe benziyor. Maraşlı Mahur'a ne yapıyorsam seni sevdiğim için yapıyorum diyor. Maraşlı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.